Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi oğlum bak.
Oh, şükürler olsun. Geliyorum.
İçine geldi.
Oo, yeni bölüm. Yumuşak bir düşüş oldu ama süngere düştüğümüz iyi oldu.
Baba bak bak ben bölümde ne yapmıştım? Sen bu bölümde ne yaptığımı görmemiştin.
Evet.
Şuna söktüm.
Sökü, kapıyı açacağız, evet. Kapıyı söküyoruz şimdi.
Ne yapayım?
Söktüm kapıyı.
Kapıda böyle. Baba
Bu kolu çekmeyeceğim. Kol önünde kalıyor.
kalsın istemiştim.
Ha, şu duvarı yıkacağız bak. Karşıda. Onun camı var, evet. Güçlü dur biraz. Şunu, şunu ben geri çekeyim de oradan geçemiyor sonra.
Atla!
Geliyorum. Aren abi.
Gelemiyorsun.
Çekil. Ben yaparım o işi.
Ben yapıyorum.
Çek. Allah! <laughs> Denk getiremedim.
Baba ben seni getireyim mi?
Allah! Yine
Baba ben seni getireyim mi?
geçir babacığım. Ben yoksa yakalayamayacağım bunu. Ya, yanlış tarafa çektim.
Baba.
Hadi gel dostum, gel gel gel. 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 Geliyorum.
Baba sakın kafanı.
Babacığım onu niye öyle salladın o kadar? Nasıl yakalayacağım onu? O yakaladım. Bu tarafa götür beni. <laughs> Vallahi attım kendimi artık en son. Şimdi buradan çıkmayacağız galiba ya. Yani daha erken bir yerden başka bir yere geçiş olması lazım herhalde.
Baba ama senin tuttuğun yere ben de zıplayacaktım.
Şimdi bulacağım orayı. Heyecan dorukta. Nerede olabilir bu çıkış kapısı? Mahsur kaldık burada. Yoksa sanıyor değil mi? Ya biraz şu tarafa gittiğim yer acaba doğru muydu acaba benim ben? Ama buradan tekrar atlasam tutunamam orayı. Daha yukarıdan atmam lazım. Burada bir şey var bu katta.
Aa, Allah.
Geçiş falan var mı?
Allah başım senin katı atladım ben.
Buradan geçiş falan var mı o tarafa?
Bence üstten devam edebiliriz şu taraftan gibi geldi bana, bilmiyorum. Bir aşağı bakayım, aşağıdan gidecek yer var mı? Yok gibi. Ben orayı görüyorum şu an tek seçenek olarak.
Nereye?
Biraz önce atladığım yer vardı ya.
Ben de oraya gidiyorum.
Oradan gideceğiz diye düşünüyorum. Bilmiyorum şu an. Sadece sallıyor olabilirim. Ama deneyelim. Aa, tuttuğum yere bak ya. Yapma lütfen.
Allah!
<laughs> Dur seni sallayıp sallayıp atayım.
Ben
Sallayamıyorum ki.
o zaman Ay!
Bırak beni. Beni, beni bırak o zaman. Beni bırak beni. <laughs> Düşek bırak. Bırak da düşeyim bari. Bırak.
Evet, ben izin vermeyeceğim.
Bırak.
Aa, baba izin.
O, o üzerine düşmeyeyim iyiydi yani. Ezdim beni.
Öyle bunu kastediyorum.
Şimdi Aren. Ee, burada yapmamız gereken bir şey var biliyor musun?
Allah!
Aa, şunları kırabiliriz Aren.
Baba! Dur! Baba dur.
Nasıl olur ya hadi. Zıplasana. Niye zıplamıyorsun? Geliyorum. Yine zıplayamadık Aren. Yine zıplayamadık. Tekrar geliyoruz. Bu sefer gücümüzü toplayıp geliyoruz arkadaşlar. Başarabiliriz, yapabiliriz. İnanıyoruz kendimize. Allah. Beni sen çıkabildin mi? Yok. Oradan çıkamayız. Birimiz geçsek birimizi çekeriz aslında.
Baba!
Ya sen orada geçse şu duvara kıracaktın kesin. Babacım şurada kırılacak duvar var. Bak kırılıyor.
Baba, dur ben oraya atlamayı deneyeceğim. Atlayacağım.
Vinç de orada kaldı ya. Vinç de uzakta kaldı.
Atlayabilirim. Biliyorum. Olmadı.
Dur. Kolları kaldır. Erken atladım, erken atladım. Ya hadi ama. On kere oldu. Hadi yapmalısın.
Baba, hazır mısın?
Ama ama olmadı ki burası. Ama olmadı ki burası. Ama olmadı ki.
Hadi Allah.
Ya çıkamadım.
Allah Allah.
Biz nasıl geçiyoruz ya böyle tek seferde atlayıp?
Tuttun mu? Ha vinç'i şimdi çevir ayağa, git oraya. Vinç'i çevir.
Ben seni getireyim mi?
Vallahi babacığım.
Hayır.
Sen benden iyi oynuyorsun. Onun için bir şey diyemedim. Tutturamadım ben ya. <laughs>
Kıramadım.
Arencim sen o vinci getir, şu duvarı kırmaya çalış. Şu duvar var ya. Sanki biraz kırılacak gibi şurası.
Ve kırılacak zaten.
Gri yer. Buradan gideceğiz herhalde biz. Tırmanış şu an. Aa ben nereye gidiyorum ki, orada nasıl gideceğim acaba? Kır orayı direkt işte.
Geliyorum baba.
Döndür vinçi. Gel, geliyor geliyor tamam. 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 Tekrar olmadı. Geri gel, tekrar vur. Vinçe. Olmadı. Geri gel.
Aha. Şimdi de mahvolduk. Baba bari.
Gel, gel, geri getir şimdi vinçi. Vur duvara. Çöktü ama bayağı çöktü. Güm.
Baba böyle.
Düşebilirsin. Buradan başlarsın muhtemelen yandan.
Baba aşağı tepene düşüyorum.
Muhtemelen yandan başlatır.
Aa, burada çatışmanın sonu, sonu ne?
Tamam. Aren. Şimdi şu karşıya geçeceğiz biz. Aa vinçle geçeriz bak şuradan. Vinç burada ya.
Ha, bak sen benim içine git.
Aa vinçsiz de geçelim ben buradan atlayarak.
Aa, Allah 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 Allah.
Tutamadım. Tutamadım.
Tamam ben, ben yaparım.
Ana elimde kaldı.
<laughs>
Kol elimde kaldı. İnşallah lazım olmaz.
Düşüyorum.
Şu kolu bir alayım ben. Kutuyu getir. Kutuyu, orada kutu var.
Alırım ben, sen getirsen. Baba bugün ne <laughs> Baba kolu.
Kutuyu getir.
Baba kolla mı oynuyor?
Kutuyu getirsen ben de şurada... Yok kolla değil de şeyi camı kırmaya çalışıyordum.
Kolla mı?
Aa kutuyu kırdılar onu. Ben şu camları çekeyim bari. Bir işe yarayayım.
Bak camlar basıyor düğmeye.
Camlar basmıyor işte, bassa. Bastı mı? Düğmeye bastık. Ne oldu? Basmıyor şu anda. Evet, cam, camı çekmem lazım yani.
Bak.
Baba birazcık daha bastır.
Şu cam çekmeden olmayacak bu iş babacığım.
Birazcık daha bastır baba.
İtiyorum şimdi. Geçti mi sen kapı? Ben burada kalayım tabii. Allah'ım. Biraz daha ettik miydi? Tamam. Geliyorum.
Baba daha ben...
Geliyorum Aren abi.
Ay baba kol, kolu sen çek.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şu, şuradaki sopaları da ben çıkar. Çıkarmaya çalışıyorum. Bunlar da çok zormuş be.
Alttan kızıl rahat çıkar gibi.
Kaç. Kaçmam lazım. Baba.
Şimdi benim gelmem için şunu alıp şuraya sıkıştırabilir miyiz? Bence yapabilirim. Olmadı. Şimdi bırakalım. Şimdi kolu biraz çekelim aşağı doğru.
Oh.
Evet, sıkıştırdım onu. Kapı açık. Ama yapıştığın yere hamur gibi.
Baba. Ay.
Hadi sen git, sen yapacaksın, ben mi yapayım? Sen götüreceğim seni. Sıkışacaksın orada, yürü. Hadi sallanma, tamam. Tamam, sakin ol. Sakin ol şampiyon.
Ich mache eine halbe Stunde.
Bayağı zorlu gözüküyor zaten. Düşeceğim.
Ya.
Düştüm.
Ya istersen kolu ben kullanayım.
Tamam, bu sefer kolu sen kullan. Diğer tarafa şimdi. Erken atladım biraz.
Oy, oy, baba.
Erken atladım. Sıkıştım oraya. Ya ama olmaz ki. Niye atladım ki ben şimdi?
Hayır, lütfen.
Dur çekeyim seni yukarı. Aa çekemedim ki. Ben nereye gittim ya?
Biz de korkuyoruz.
Çekiyor, çekemedim.
Bak iki de yere dinledim be.
Hadi gel. Kolunu çek bakayım bir. Sonra başaracağım. Kesinlikle inanıyorum kendime, başaracağım.
Baba!
Tamam.
Birinin ne?
Bildim bildim.
Şimdi hazır mısın başlayacağız.
Tabii sen bunu dibe kadar çekeceksin ha bu tarafa. Aren'in kolla imtihanı.
Aşağı düşüyor.
Tamam. Gidiyorum.
Kaç.
Hemen kutuyu alıp geliyorum.
Hemen kutuya atlayıp da geliyorsun.
İndim. Getir beni. Kutu ne yapıyorum?
Aa, baba yardım et. Ay.
Kutu düşecek zannettim araya.
Allah yarabbim. Allah.
Ben bunu böyleyken nasıl geçeceğiz burada? Aaaa, buraya zıplayabiliyormuşuz direkt. Niye bir saattir?
Baba adam beni götür.
Şunu keşke düzeltseydim o şeyi. Tabii mi? Geçebilir mi?
Uçtum.
Geldim, ben de geldim.
Burası neresi?
Yukarı tırman. Kesin yukarı tırmanacak.
Baba, baba dur ben yapmak istiyorum burası. Çok. Ha, burayı ben yapacağım.
Yap. Tamam yap oğlum yap.
Tamam sen çıkma.
Oğlum canım nasıl çıkmayın?
Baba, ama şuradaki ne çok seviyorum. Ben burayı çok seviyorum.
Ama nereye çıkıyorsun daha? Orayı. <laughs> O kapı açacağız onu.
Oy,
Aa! Eee şimdi ne olacak?
Sen buradan bir yere zıplamışsın.
Ben buradan bir yere zıplamıştım. Nereye zıplamıştım acaba? Tarafa mı gitmişler ha? Şurası neydi peki?
Aa, oradan biz geldik baba.
Buradan geldiğimiz yer, evet. Ee, şurası olabilir mi?
Oldu.
Şu direklerle bir şey var.
Hayır hayır burası değil. Buradan gidemeyiz. Ben sıkıştım buraya. Taşların arasına sıkıştım. Çıktım çıktım. Çıktım. Şu taraftan bir gideyim ben de.
Allah Allah Allah. Şimdi de. Şimdi şunu çıkarmaya bak.
Buradan nereye gidiyor? Buradan nereye gidiyoruz acaba Aren'cim?
Baba.
Aa, burası nereye gitti? Aa, başladığımız yer burası.
Baba. Tut ucunu aşağı düşmeseydi ben ben aşağı.
Aa, buradan gidelim mi canım? Şuradan girsek nasıl olur? En baş, oyunun en başında burası. En başı burası. Şunu şöyle yere koysam bunun üzerinden buraya zıplayabilir miyim acaba?
Baba ben de geleyim mi?
Gel tabii.
Gelin.
Sorma hata senin.
Hocam. Sormayı severim babam.
Ya hadi geç. Bu tarafa geçtim ben. Bu tarafta ne varmış ki?
Baba dur.
Güncellemeden zıplayıp geçtim bu tarafa.
Yani.
Ama burada ne var konusuna gelirsek gerçekten bilmiyorum.
Cam olması. Ben sertçe vuracağım. Ucuyla vuracağım.
Tam ucuyla mı sertçe? Hmm, oldu. Nasıl bir sertçe olmuş bu ya? Çiftler tutar. Kaldır. Ha, sonunda.
Kızım.
Şimdi buradan şu tarafa gideceğiz galiba bence.
Baba hatırlıyor musun bizim geçmeye çalıştığımızı?
Bir çekil ya.
<laughs> Baba.
<laughs> Bir çekil arkadaş.
Baba biz buraya nasıl geldik?
Ha, ben de anlamadım nasıl geldim tamam mı?
Ya bir tane camını kırdık.
Biz nereye gidecektik ki?
Gel baba.
Şu tarafa gidecek olabilir miyiz? Yok. Buradan geldik değil mi?
Vay.
Tamam.
Baba bizim geçtiğimiz bölümlere. Nasıl buradan geçtik?
Biraz daha zorlaştırsaymışsınız oyun tutmasını. Şu kolu kaldırmayı...
Baba, senin yanına ölerek çıkabilir miyim? Allah Allah Allah. Allah Allah.
Benim yanıma öyle çıkabilir misin?
Çıktım çıktım.
Ben düşmezsem.
Dur. Baba orada bekle dur. Baba bir yerde dur ya.
Babacım şurada gideyim de sen de işte düştüğün zaman oradan başla. Burada durursan düştün. Buraya gelmek için uğraşacaksın ekstra. Ben nereye atladım? Atlamalı mıydım?
Ölebilir miyim? Öleyim öleyim. Ölüyorum.
Burada bir bir üç. Aa Aren, vinçin orası burası. Şuradan gideceğiz. Şuradan bir yerden gideceksin. Buraya nereye geldim ya? Aa şu duvarı bir şeyin vinçin kırması lazım şu duvarı. Aa trenin kırması lazım.
Baba oraya bir geçme.
Bir çık, bir çık buradan. Aşağı düşersen yanıma gelirsin.
Baba oraya.
Ne olacak zaten muhtemelen.
O zaman aşağı.
Yok, gerek kalmadı. <laughs> Aa ben burada ne yapacağım şimdi? Ee Aren. Şu karşıya nasıl geçeceğiz? Şu üste çıkacağız şuradan.
Beklesene. Görüyorlardı seni. Allah Allah Allah.
Çıkın oradan çık.
Baba. Aa, ya.
Aa, kafamı kaldırıyorum ben sonra sinir oldum ya hadi.
<laughs>
Ee, Çok güzel dedim. Şimdi şuradan şu taraftan gideceğiz. Şöyle. Şu taraftan. Aa aynen orada şey var. Şurada kutu var mıydı içinde? Burada kutu var mıydı?
Baba.
Buraya çıkıyor mesela.
Dur ben buraya.
Aa kutuyu buldum.
Allah Allah.
Kutuyu buldum. Geliyorum evlat.
Ben evlat değilim.
Geliyorum adamım. Kutuyu geçtim bu tarafa.
Kapıyı açıyor.
Bak kendim sıkıştım ben. Şöyle. Geç altından. Evet başardım. Sonunda başardım. Geliyorum. Geliyorum.
Ben koy şuraya, ben kaçar yaparım.
Geliyorum.
Ben.
Geliyorum.
Yeni bölüm.
Dur götüreyim seni.
Allah!
Onu götürmeyene ben ne yapacağım? Atlayıp tutabiliyoruz mu öyle? Deneyeyim mi? Tuttum. Gerçekten tuttum. Başardım. Buraya bir şey lazım. Buraya ben basayım sen geç. Başka şey yok burada. Kutu yok. Buraya atayım sen kendini aşağı.
Baba sakın!
İyi senin yanındayım süper. Şimdi şu tahtayı götür buraya koyalım.
Baba hayır. Ben buradan, sen diğer taraf.
Evet. Ha, tamam pardon. İş bölümü yapıyoruz arkadaşlar burada. Tutuyoruz. Kaldırıyoruz. Ne güzel kaldırdık koyduk. O da ayrı mesele ama.
Ay elim düğümlendi.
Bırak.
Bıraktım
Tamam. Şimdi biraz iteyim şuradan da düşmesin.
Vay itmene gerek yok.
Şuradan çıkarsa diyor. Tutmadım ki tabii. Gidiyor.
Allah.
<clears throat> Şimdi ben gitti mi?
Çıktım.
Açıl susam açıl. Aşağı indir.
Sen ne yaptın?
Açıyor. Ay.
Hayır ya. O camı kıracaktın. Orada bir merdiven açtın mı sen?
Ee.
O merdiven açmışlar diyor.
Hazır değil. Babiş.
Kardeşim.
Hazır mısın? Baba nereye atladım?
Oğlum sıkıştırmışım bunu buraya. Dayı.
Dayımı.
Sıkışmış bu ya. Sıkışmış, gerçekten sıkışmış bu ya.
Sıkışmış.
Ya. Heh. Şuradan tutayım şunu şey yapacağım. Şöyle çekeceğim. Ben tuttum halde çekemiyorum ya. Hadi. Hadi. Hadi.
En iyi parkurculardan kim kalmış?
Hadi. Hadi. Hadi düşür şu tahtayı hadi.
En iyi parkurcular.
Hadi. Hadi. Oynuyor mu tahtayı hiç?
Hiç bakmadım, bakmıyorum.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ay nasıl var?
Oh, şükürler olsun. Hmm.
Allah'ım yarabbim, kol elinde kaldı.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun kol elinde kaldı.
Ah. Iska.
Aa! Ya adam.
Bırak lan beni.
Ya.
Aa, zıpla ya, zıpla ya. Lütfen ya.
Allah baba.
Hadi. Hadi bitsin. Bu bölüm bitsin. Lütfen bitsin ha.
Ya.
Bu bölüm lütfen bitsin. Hadi. Hadi. Hadi son. Uçacaksın. Uçacaksın. Uçacaksın.
Allah.
Ah. Ah.
Benim bu kadar fazla. Şimdi kaldığımız bölüm.
Arkadaşlar ee, Human Fall Flat gibisinden bir şey oynadık ama oynayamadık. Kesinlikle oynayamadık. Çok zor geldi.
Arkadaşlar bugün Human Fall Flat oynadık. Ee, eğlenceli ve güzel bir oyundu. Özellikle bu hamur karakterlerin böyle jelimsi hareketleri gerçekten enteresan ve güzel. Özellikle bir yerden tutup kalkmaları gerçekten çok hoşuma giden bir ayrıntı. Bunları birbirine sarılabiliyor aynı zamanda. Birbirlerini çekebiliyorlar. Biz yapamadık, beceremedik çoğu zaman ama bu tür bir güreş e, vaziyeti olabiliyorsun.
Ya.
E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri beğenmeyi unutmayın. Abone tuşu nerede Eren?
Ya, yukarıda ya aşağıda ya şurada ya aşağıda.
Abone tuşumuz ya yukarıda ya aşağıda ya da sağda solda bir yerde. Tam olarak yerini kestirmem ama tahmin ediyorum şu tarafta bir yerde olacak.